Hasta mıymış şey? Şeyimiz.
Bir anda şey oldu.
Öyle mi?
Ve selamen ala Resulillah. Allahu yeteveffel enfusa hine mevtiha. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ölüm haktır. Herkes için vakidir. Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de insanların ölüm vakti geldiği zaman onları dünya hayatındayken güzel ameller işlemiş, hayırlı ameller işlemiş ve canını bu vatan için feda eden, şehit olan hayırlı evlat yetiştirmiş bir zattır. Rabbim kendisinin evladının şehadetini makbul eylesin, cennetteki derecesini âli eylesin, kendisine ve bütün geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Burada yatan Osman Şahin amcamız örnek birisi olduğu için bugün pek fazla öğüt vermeye ihtiyaç duymuyoruz. Çünkü öğüt verecek adama değil, örnek olacak adama ihtiyaç vardır. Burada bugün yatmakta olan şehit babamız da gerçekten bizlere örnek olacak bir kimsedir. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz cenaze namazına ilk önce niyet ediyoruz. Niyet ettim Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diyoruz. İmamla birlikte tekbir alıyoruz. Cenaze namazımızı tamamlamış oluyoruz. Helal etmektir. O yüzden sizlere soruyorum, burada yatmakta olan Osman Şahin amcamıza haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allah helalliğinizi kabul eylesin. Buyurun.